Ama bunlar büyük panel olduğu için mesela bunları yerleştirirken bak şöyle mesafe koyun arasına arkadaşlar. Maksimum bu çatıya 4'tür ya da 5'tir. Tamam mı? Bak gördün mü? Güneşe döndü. Ha şunlar şuralara takılmayacaksınız. O şeyleri artık çatıda böyle havada kalıyor. Bir uç kısımlar, onlara takılmayacaksınız. Yani F1'e basıp B tuşuna bastığınızda bakın tekrar gösteriyorum. Alan kısıtlı diyor. Bu alan kısıtlı olayını B tuşuna basıp yok edebilirsiniz. Hizalamada açık demiş. Sonra şunları da şu tarafa çevirirsiniz. Bak dediğim olay şu. Bak şu. Şu bir saniye. Bak şurası havada kalıyor ya. Şu ucu. Şu ucu havada kalıyor ya. Düz bir zemin olmadığı için böyle bu havada kalır. Ya buraya böyle çift de yerleştirebilirsin. Ben şimdi hani temsili